Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ders çalışma vlog yapacağız. <laughs> Şimdi yani bugün sosyal ve fen çalışacağız arkadaşlar. Burada kırmızı beyaz yayınlardan çözüyorum. İlk sosyal bilgileri çözeceğim. Az önce çünkü fen bilimlerini çözmüştüm. Fen bilimleri şuraya kaldıralım. Zaten bakın burada bir sürü çözmüşüm. Ben şuraları çözmüştüm dün. Şöyle buraları falan. Yani aslında biz başka ilerideki konulardaydık ama ben bunları çözmemiştim. Direkt onlardan başlamıştım. Çünkü bu kitap biz sonraki konulara geçince verilmişti. Ben direkt bizim konumuzdan başlamıştım. Şimdi bunlar boş kaldığı için bunları yaptım. O yüzden hemen hızlıca çözdüm. Şimdi bilim ve teknoloji ve toplum konusu var. Şimdi ben burayı bitirdim. 57. sayfayı ve 58. sayfada mini test 2 var. Onu yapacağım şimdi. Sonra da bilim ve teknoloji konusuna, ünitesine geçeceğim. Burada mini testler var. Ünite şeyleri var. Ünite soruları 12 tane ve mini, bakın arkadaşlar, pratik test 3 falan var. Onlar da 4 soruluk. Bunlar kolay oluyor zaten. Bunlar da zaten 2 yanlış falan çıkıyor. Şimdi şu soruları çözüp geleceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu zaten 4. part videosunda şarjda geçmedi. 4 part izlediyseniz <laughs> konuşamadım. Bunu görmüşsünüzdür. Bunu kullanacağım şimdi. Doğru yanlışlarda. Şimdi bunu kullandıktan sonra buralara bakıp yapacağım arkadaşlar. Her şıkta size göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar biz bunları size göstererek cevapladık zaten. Şimdi kontrol etme zamanına geçeceğiz. Evet, hadi. Evet arkadaşlar, şimdi burayı da yaptık. Sadece 8 sorudan bir yanlışım çıktı. O da bir şey. <laughs> Şimdi bilim ve teknoloji dedim. Bilim, teknoloji ve toplum konusuna geçeceğiz. Burada ben şimdi bunları bir size göstereceğim. Görselleri inceleyip kullanım alanlarını yapın diyor. Neyse, ben bunu size anlatırsam zaten çok uzun sürer. Ben bunları yapıp size de göstereceğiz zaten arkadaşlar. Sonra da işaretleyeceğiz yine. Zaten işaretlememize bunda gerek kalmayacak. Çok şey bilim ve teknolojide T burada pratik test 2 sayfa sonra geliyor zaten pratik test. O yüzden şimdi sadece burayı yaparken çekeceğiz.
Arkadaşlar bu sayfayı da 59. sayfada bitirdik ve 60. sayfaya geldik. Burada hangi terimlerde olduğunu soruyor ve bunları da yapıp geleceğiz. Yani size göstermemizi de isterdik ama zaten bunu ilerletirdiniz çok iyi diye biliyorum ben. Bunu şimdi size de yavaş bazı yerlerini göstererek yine yapacağız. Evet arkadaşlar, bu etkinlikle çok hızlı bitti. Zaten bunu durdurmamıza gerek yoktu. Çünkü çok hızlı yaptım. Kolaydı çünkü. Şimdi burada aşağıdaki cümleleri doğru yanlış işaretleyeceğiz. Bunlar da kolaydır diye düşünüyorum. Şimdi bir daha yapacağız. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Burada ben D, Y falan bir bazen sığmıyor. O yüzden artı eksi koymak istiyorum. Bu ikisi doğruydu zaten. Bunları iki tane artı koyalım. İki tane artı. Böyle daha hoş duruyor hem de. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da yaptık. Burada her bir etkinlikte ad soyad yapıyor. Ben de yazıyorum. Çok hoşuma gidiyor böyle yazmak. Evet. Burada da bulmaca var. Çok eğlenceli bir bulmaca olduğunu düşünüyorum. Bunu da size daha çok çekeceğiz. Çünkü bu da eğlenceli bir şey olduğu için. Evet, şimdi bunu da dediğim gibi biraz daha çok çekeceğiz. Durduracağız. Bunu da pek durdurmayacağız. Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, Salih yanlış yazdı. Çünkü burada i değil, direkt T ile olacaktı. Sil bakalım.
Pardon. <laughs> Zaten ben de yanlış yazdığımı fark ettim zaten. Çok pardon.
Evet, şimdi arkadaşlar burada bir değişiklik oldu. Telefonda O olması lazım. Teleskop nasıl oluyor? Bir yanlışlık oldu. Bunda bir yanlışlık oldu arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Bunu geçelim o zaman. 6. soruya geçelim. Evet, bu biraz uzunmuş. Okuyalım. Dı dı dı.
<laughs> Soru.
O sinirim bozuldu. Ben şu 9'un iyisini silelim de. 7 7. Evet. Şimdi geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu 61. sayfayı da bitirdik. Çok hızlı ve bazı karışıklıklar oldu. Onu biz sonra düzelteceğiz. Şimdi burada böyle hikayelerde şey olduğu gibi bunu da böyle yapacağız. Yanında da hemen pratik test var. Onda da kontrol edeceğiz. İki sayfayı geçtik. Bilim ve teknoloji konusundayız hala. Bilim ve teknoloji konusunu ne zaman geçeceğiz? Bayağı var herhalde. Çünkü daha yeni geçtik arkadaşlar. Bir sürü şey var arkadaşlar konu. Üretim, dağıtım ve tüketim var. Çok güzel bir konu oluyor. Bunu da size bu sayfaları yetiştirir miyiz bilmiyorum. Galiba olmayacak. Yani en fazla iki sayfa daha yaparız. Sonra fene geçeriz. Üretim, dağıtım, tüketim diğer videoda yapacağım arkadaşlar. Çok güzel bir etkinlik yapıyor. Bunu kesinlikle size yapmak istiyorum. Evet. Arkadaşlar şimdi akıllı tahta yazacağım ve akıllı tahta ve tablet ve telefon yazacağım, ay bilgisayar yazacağım arkadaşlar. Çünkü artık canlı derse de girdiğimiz için evet. Evet, haberleşmedim. Aslında arkadaşlar haberleşme yani televizyon da oluyor. Oradan da haber alıyoruz yani. Tabletten de bakabiliriz.
Evet. Şimdi arkadaşlar pratik testi de bitirdik. Yani testte kalalım bence biz. Şimdi fen bilimlerine geçeceğiz. Fen bilimlerinde de nerede kaldığımı pek bilmiyorum. Şimdi bakalım. Bunda da zaten sosyal bilgilerde yaptığım gibi ileriden başlamıştım. Şimdi bunda da biraz gerilerden başlayacağım yine. Evet. Burada <laughs> 18. sayfada. Çünkü geriden başlayacağım. Aslında ilerideki sayfaları yaptım tabii ki de arkadaşlar. Ama gerilerdekiler kaldığı için şimdi onlardan başlayacağız. Burada kaçıncı sayfadan kalmışız? Evet, burada 6. Soruya kadar yapmışım herhalde. Bir işim çıkmış ki burada bırakmışım. Şimdi 7. sorudan başlıyoruz. Arkadaşlar ben şimdi bunları doğru yanlış diye işaretlememişim herhalde yarıda kaldığı için. Bunları yaparken buradan başlayacağız. İş daha bitmedi ama bunları yaparken buradan başlayacağız kontrol ederken. Şimdi arkadaşlar burada ard arda şeyler var, testler. Diğerde bir küçük testler vardı sosyalde. Şimdi burayı bitirdik ve kontrole geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar sosyal ve fen yaptık. Şimdi kitap şeyine geçeceğiz. Kitaptan sonra da artık bitiririm video diye düşünüyorum. Bakın zaten 1 ve 2 sayfadan sonra besinlerimiz konusuna geçeceğim. Yani yeni geçmeyeceğim. Şimdi fen kitabımı da kapatıyorum. Bu kadar yeter ve şimdi gelin sizlerle birlikte bayağı yoruldum. Su içmeye gideceğiz arkadaşlar. Gelin. Ay su içmeye diyorum. Evet. Şu Pollyanna'yı bitirdim ve Heidi'deyim şu an arkadaşlar. Aslında ikisi de bize var ama 4. sınıf olarak değil. Şimdi bunları okuyacağız. Yani sizle birlikte okumayacağız tabii. Evet. Arkadaşlar şimdi 22. sayfa gelmişim. Şimdi sizle herhalde 30-35 falan ona geliriz. Şimdi başlayalım.
Evet arkadaşlar, <laughs> şimdi 40. sayfaya geldik. 22. sayfadan bayağı okuduk yani. Evet. Çok hızlı geçti. Ve ben aşırı şu an hış oldum yani. Evet, 40. sayfaya şeyimizi koyalım. Kitap önerisinde bunlar yoktu çünkü yeni aldık arkadaşlar. Evet. Bunları da şöyle koyalım. Arkadaşlar aklıma yeni bir şey geldi. Şu an onu çok yapmak istiyorum. Sizlerle birlikte resim çizmek. Bu aktivite, yani yorulduktan sonra aktivite olarak olacak. Şimdi kağıdımızı alalım gelin arkadaşlar. Resim defterimde yapmayacağım. Şuradan kağıdımızı alalım. Aklıma şimdi ben internetten bakıp geleceğim arkadaşlar. Ya internetten bulamazsam da kendi kafamdan yapacağım. Evet arkadaşlar, sizi biraz beklettik ama yani çok pek gösteremedim çünkü çok yavaş çizdim. Şimdi size de göstereceğim ama çok güzel bir resim olacağını oradan göstermeye çalışacağım. Ben şimdi göstereceğim. Böyle çok güzel bir ev çizdim arkadaşlar. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Evet bakın böyle malikanesi yazdım aslında da. Bence çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Bunu buraya koyuyorum ve arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz.